Başarının kendileri için ne anlama geldiğini çok az insan düşünür. Hepimiz başarılı olmak, başarılı hissetmek ve başarılı yaşamak istiyoruz. Ama gerçekten başarı nedir diye hiç düşünmeden sürekli para, şöhret, zenginlik ve güç peşinde koşup duruyoruz. Peki gerçekten başarı nedir? Kendimiz için başarı nedir sorusuna cevap vermezsek şayet başkalarının başarı dediği şeyin peşinde koşuyor olabiliriz. Yanlış dağa tırmandığımızda burası benim arzuladığım yer değildi diyebiliriz. Bu nedenle hayatlarımızı boşa harcamış olmamak için bize ait doğru hedeflerin peşinde koşmalıyız. Unutmayın, gerçek başarıyı elde etmiş olanlar kendileri için zirveye çıkmanın ne demek olduğunu net bir şekilde anlayanlardır.